Efendim merhabalar. Aklı başında demokrasiler, hatta aklı başında henüz tam demokrasi olamamış olmalarına rağmen eski Sovyetler Birliği'nin parçası olan ya da Varşova Paktı'nın parçası olan ülkeler ya bir bir NATO kapısına gelip üye olmak istiyor ya da bakın eski komünist ülkelerden bahsediyorum, bir bir Ukrayna'nın yanında saf tutup Rusya'ya karşı sivil halkın bombalanması ve bu savaşı durdurmak için çaba sarf ediyor. Tüm bunlar vuku bulurken çıktı M H P, önce A K P NATO'dan çıkmakla tehdit etti. Finlandiya ve İsveç'in üyeliklerinin karşısında durabilmek için. Sonra da M H P dedi ki getir meclise, arkanızdayız. Gerekirse NATO'yu terk etmek söz konusu olacaksa terk etmeye hazırız. Çıkalım üyelikten. Şimdi bunlar Batı ile restleşme olarak gördük ve dedik ki Erdoğan el artırıyor. İşte o yaptıkları pazarlıkta ne kopartmak istiyorlarsa A B D'den, bak Batı'dan da demiyorum, A B D'den. Yakalı, yakayı ele verdikleri yer çünkü A B D. Onu için el artırıyorlar ve güçlendirmeye çalışıyorlar deyip böyle uzaktan izliyoruz. Türkiye'nin çıkarlarını bir kırmızı halı gibi ayaklar altına sererek kendi adlarına pazarlık yapıyorlar. Burada ne beklersiniz? Burada muhalefetten şunu beklersiniz. Aklı selim bir çıkış yapar. Der ki siz ne yaptığınızın farkında mısınız? Saçma sapan dış politikalarınız yüzünden zaten Suriye'de, Libya'da, Orta Doğu'da, Mısır'da ne hale düştüğümüz ortada. İyi kötü kurumlar üstünden güç alarak Türkiye Orta Doğu'da bir rol model olma iddiası olan ve söz söyleme iddiası olan bir ülkeydi. Saçma sapan, hiçbir tutarlılığı ve karşılığı olmayan ve şahsi çıkarlarınıza dayalı dış politikayla birlikte ülkeyi itibarını yerle bir ettiniz, dış politikasını kale alınmayan bir ülke hale getirdiniz, güvenlik politikalarında ise kimsenin dikkate almadığı bir ülke konumuna düşürdünüz. Tüm bunlar vuku bulurken, muhalefetin çıkıp bunları söylemesi gerekirken sosyal medya üzerinden bir tweetle Kılıçdaroğlu çıktı, dedi ki neoliberalizme karşı olduğumuz gibi ülkemizde yabancı askerin olmasına da karşıyız. Biz de destek veriyor muyuz, vermiyor muyuz görelim bakalım. Peki siz hazır mısınız? İktidar sahipleri bu kadar, sizin samimiyetiniz turnusol kağıdı olsun, C H P hazırdır, bekliyoruz. Bu ne demek? Yani biz elitler uzlaşısı olsun, aklı başında aktörler bir araya gelsin, ülkenin içine düştüğü durumdan çıkartsın. Bakın çevrenize bir bakın. Ukrayna işgal altında, dolar on yediye doğru koşuyor, finansal bir kriz var. Ülkenin rejiminin istikameti belli değil. Daha önce dokunulmazlıkların kaldırılmasında yapılan hatalardan çok daha büyük hatalar hem de sosyal medyadan bir tweet aracılığıyla Kılıçdaroğlu iktidara kapı aralıyor. Bir kere bu devlet adamlığına yakışan bir şey mi? Tweet atarak Amerikan askerlerini hadi gönderin, NATO'ya rest çekin demek. Bu mu devlet adamlığı? Bu değil mi? Liderler bir araya gelir, bir masada toplanır, Ya da bir çalıştay yapılır, onun üstüne bir açıklama yapılır. Böyle yapılması gerekiyorsa da böyle yapılır. Fotoğraf bundan ibaret mi? Bir de şu neoliberalizm konusuna değineceğim. Yani Sayın Kılıçdaroğlu, Erdoğan neoliberal bir siyaset. Uyguladığı politikalar neoliberal ekonomi çerçevesinde değerlendirilebilecek şeyler mi? Bunlar ahbap çavuş ve vahşi bir kapitalizm değil mi? Ve şunun karşılığını gördü bakın Kılıçdaroğlu. Benim gözlemlediğim kadarıyla. Yoksa Kılıçdaroğlu'nun devlet adamlığının bu seviyede olmadığını düşünüyorum. Toplumda inanılmaz bir batı karşıtlığı var. Toplumda inanılmaz bir gelişmiş demokrasiler karşıtlığı var. Biz bu gelişmiş demokrasileri nasıl anlar, o sistemleri kendi ülkemizde nasıl içselleştirip kurabiliriz umudunu yitirdikleri için. Bu umudu niye yitirdiler? Daha önce laikler iktidardayken ya da laik partiler, askerle arası iyi olan partiler iktidardayken askeri vesayete ses çıkartmadığı için, daha sonra da İslamcılar iktidara geldiğinde de tek adam despotizmi ve Erdoğan vesayeti kurup demokrasiyi inşa etmedikleri için halk da çıktı, gelişmiş demokrasiler, ilerlemiş ülkeler karşıtlığı zirve yapmaya başladı. Şu anda Türk toplumunu birleştiren en önemli güç ne din, ne milliyetçilik, ne aynı ırktan olmak. Hayır, Türk toplumunu bir araya getiren en güçlü etken Batı karşıtlığı, demokratik ülkeler karşıtlığı, o lige olan nefret. Bunu birçok test aşamasında gördük. Bunu Kadir Has Üniversitesi'nin yaptığı, senelik yaptığı Türkiye'nin nabzı anketlerinde sonuçlar ortaya çıkıyor ve görüyoruz. Buradan yapmamız gereken okuma şu. Devlet adamları aklını yitirdi. Kendini koruyabilmek için savruldular ama toplum da arkalarından gitti. Bu uçurumdan atlayan sürünün, keçi sürüsünün lideri gibi. Toplu halde uçurumdan aşağıya koşarak giden bir şey var karşımızda. Bir sürü var. Buna çok dikkatle bakmamız gerekiyor. Muhalif liderlerin, muhalif liderlerin bu fotoğraf üstünden popülist siyaset yapmaması gerekiyor. Siz de bu program, bu pro-, fotoğraf üstünden popülist siyaset yapacaksanız Zafer Partisi'nden ve Ümit Özdağ'dan farkınız kalır mı? Sadece göçmen karşıtlığı üstünden adam oy toplamaya başladı, ölçülür olmaya başladı partisi. O zaman hepimiz popülist siyaset yapalım, hiçbirimiz aklı selim tek bir cümle kurmayalım ve bölgesel gerçekleri görmeyelim, Ukrayna krizini görmeyelim, ülkenin ekonomik olarak iflas ettiğini görmeyelim. Hepimiz elimize bir tane direksiyon alalım, bir tane huni takalım kafamıza, koşturalım sokaklarda. Mevcut iktidarın yaptığı bu. Aklı başında bir tane çıkışlarının olmadığı bir dönemde biz aklı başında çıkışlar bekliyoruz. Bakın, Sadat kurucularından Ersan Ergün denilen adam çıktı, vatanı sandıkta teslim etmeyeceğiz diye tweet attı. Daha dün Sadat'ı basmıştınız. Aklı başından çıkmış bir aktörler sürüsü, bir Bir sürü zaten var karşımızda. Bunlara popülist siyaset üstünden bunlarla yarışmanın bir anlamı var mı? Bir de tek tweet attığı için aydınları on yılla, on iki yılla, on dört yılla yargılayıp hücrede çürüten, gencecik çocukları tutuklayan, korkutan, soruşturma açan ahlaksız yargıçlar, sandıkta vatanı teslim etmeyeceğiz diye seçimi tehdit aracı olarak kullanan ve seçimi bloke edeceklerinin işaretini veren Ersan Ergün hakkında soruşturma başlatıp tutuklayacak mısınız? Sivil darbe çağrısı yapan bu adam hakkında soruşturma açmayan savcılar hakkında devran döndüğünde soruşturma açılacak ve demokrasiyi korumamaktan, e, sivil toplumu korumamaktan, özgür seçimleri korumamaktan hepiniz yargılanacaksınız. IŞİD'in lideri İstanbul'da yakalanıyor. Türkiye, Suriye'ye yönelik bir çıkartma planı yapmadan önce, sınır ötesi planı yapmadan önce, harekat planı yapmadan önce önce IŞİD lideri yakalanıyor. Buradan çıkartmamız gereken birkaç tane sonuç var. Bir, IŞİD liderinin Türkiye'de olduğu biliniyor ve sınır ötesi harekat programı masanın üstüne gelmeden dokunulmuyor ona. İki, IŞİD lideri bir güvenli olarak, liman olarak, bir güvenli liman olarak Erdoğan Türkiye'sini seçiyor. Tıpkı orada suça bulaşmış diğer aktörler gibi. Ne kadar garip bir tablo değil mi? Ve hiçbirimiz bu tabloyu yadırgamıyoruz. Neden? Çünkü Erdoğan Türkiye'si artık Orta Doğu'nun doğal bir parçasıdır. Orta Doğu sorunlarının bir uzantısıdır. Bu kadar Pakistanlı, Afganistanlı ve Suriye'nin doğal yaşam alanı olarak buraya gelmelerinin tek bir nedeni daha yoktur. Tüm bunlar vuku bulurken Erdoğan ne yapıyor? Kendisi hakkında eleştiri yapan Kılıçdaroğlu'nu, ona destek verenleri devlet düşmanı olarak ilan ediyor. Evet, otoriter rejimlerde, totaliter rejimlerde muhalefet kelimesi sadece diktatörlerin ağzında sakız olmuş bir devlet düşmanlığı değil, aynı zamanda toplumda da muhalefet kelimesi terörist kelimesine yakın eşdeğer bir kavramdır. Gidin Orta Asya Cumhuriyetlerinde sen muhalefet yapıyorsun, sen muhalifsin demek, sen teröristsin demekle aşağı yukarı eş anlamlı olarak kullanılan bir kelimedir. Erdoğan bir Orta Asya tek adam rejimi inşa ettiği için meşru muhalefeti de devlet düşmanı olarak görüyor. Dolayısıyla muhalefete destek veren halkı ve seçmeni de devlet düşmanı olarak görüyor. Yani siz Erdoğan'ı eleştirenler hepiniz po- potansiyel bir Devlet düşmanısınız ve sizin bu çerçeveden çıkma ihtimaliniz çok yüksek değil. Şimdi bazı seçim emarelerinin görülmeye başlandığını söylemiştik. Erdoğan Hüdapar'la görüşüyor. Suriye'ye operasyon hazırlıkları yapıyor. Bir savaş korkusu, olağanüstü hal ilan etme opsiyonu ve savaş kartının şehitlerin kullanılabileceği bir zeminde seçimlerin vuku bulmasını istiyor. Normal bir şey istemiyor. Erdoğan'ın en büyük taktiği budur. Tansiyonu yükselt. Hep yüksek tansiyon olsun, gerilim olsun. Şimdi Suriye'de savaş olunca Erdoğan'a ne deme hakkı doğacak? Bakın bunlar bu çatıştığımız şehitlerimiz gelen P K K, Y P G'nin kolu olan H D P ile aynı safta. Türkiye'de iktidarı H D P belirleyecek. Yani savaştığımız adamlar belirleyecek. Siz kimin safındasınız diyebilmek için bir savaş hazırlığında. Ama aynı zamanda tüm bunlara eş zamanlı olarak seçimlerin vuku bulacak olması bile çok önemli bir gelişme olarak karşımızda duruyor. Umarım tüm bu oyunları ezberlemiş ve umarım tüm bu oyunların önünüze sereceği tuzaklara bir kere daha düşmezsiniz. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.